Güzel. Ses iyi hocam. Hadi bakalım. Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. Build Battle, evet. Build Battle değil, Build Battle oynuyoruz. Niye Build Battle? Çünkü en son biliyorsunuz ben böyle küsmüştüm. O yüzden bayağıdır yapmıyordum. Gelecek Gök Kalesi. He? Korkuluk. Gök Kalesi'ne bak lan. Hadi lan Gök Kalesi. Hadi Gök Kalesi hocam. Uçan kale yapacağız bir tane, hadi. Hadi Gök Kalesi çıksın lan. Hadi lan. Hadi lan. Lütfen lan. Oğlum. Yani oğlum aç mısınız? Hani tamam bak oruçluyuz eyvallah. Aç mı oğlum? Aç mısın oğlum ya? Ekmek ne ya? Ekmek ne? Ekmek ne? Ekmek ne lan? Ekmek ne lan? Oğlum ekmek ne ya? Ruh hastası. Vallahi tam bir ruh hastası bunlar ya. Allah çarpsın bunlar ruh hastası ya. <laughs> Allah Allah. Tamam hocam ben bir şey demek, ekmek nasıl yapılır ki ekmek? Ekmek neye benziyordu? <laughs> Aa şey yapsam lan. Nutellalı ekmek. Var onu yapacağım. Hiç uğraşamam hocam. Ben direkt Nutellalı ekmeği yapacağım buraya. Ah mis gibi yanına Nutella koyacağım. Yani yiyen yer. Ne yapayım ki, bana ne lan? Oğlum ekmek çıkıyor. O kadar güzel mis gibi konular var. Elemanlar gidiyor yemek seçiyor lan. Yemek seçiyor oğlum, yemek seçiyor ya. Vallahi bunlar yani yok, ben bunlarda mantık falan aramıyorum artık ya. Aramak istemiyorum ya. Vallahi aramak istemiyorum ya. Oğlum yemek. Mis gibi konular var lan. Lan cidden mis gibi konular var. Ekmek seçtiler. Ekmek lan, ekmek ya, bu ekmek ya. Tamam. Sakinim biraz daha. Şimdi bir de bunun böyle şöylesini yapalım. Bu da bunun tam hali. He? Öyle bir şeyler işte. Galiba. Bakayım mı? Evet bak böyle. Bu da bunun tam hali olsun. Nasıl? Bu buradan dilimlenmiş düşmüş. Buna da Nutella süreceğiz. Nasıl? Ya şu anda açım da biliyorum ya. Yani aç olduğum için de biraz sıkıntı. Geri zekalılar gidiyor ekmek seçiyor ya oğlum. Vallahi yani neyse ya, yapacak bir şey yok. Vallahi alıştık. Ben bunlara alıştım hocam. Ben bunlara alıştım artık yani. Ama bak ben burada da artık böyle hak ettiğimi alamazsam ne bileyim yani gider dandik bir yapı yine birinci olursa Allah çarpsın bak ben bunu bir söverim, bir biplerim ya. Öyle bip atarım ki videonun yarısı bip olur. Bak öyle diyeyim ben size. Neyse ben hemen şunu bir koyayım mı? 3 dakika kaldı. Oğlum çok hızlı bitiyor lan. 3 dakika ne? Neyse ya yeter herhalde. Bu şimdi ekmeğin bu hali ne? Bu hali ne demek ya? Ondan işte. Şimdi bu da bu hali. İşte bunun böyle şeyi oluyor. Arkası. Ne? Ondan. Bir de bunu böyle yapadım. Yapadım. Heh. Bak ekmek işte. Ne olabilir ki yani ekmek. Nutella. Nutella getirin oğlum. Nutella nasıl yapacağım? Nutella, Nutella. Kahverengi baya. Evet. Bu da Nutella. O ne oluyor lan? Heh.
Nutella böyle sağa sola sıçılmış. Tövbe tövbe ne diyorum lan? <laughs> Saçılmış. Sıçılmış dedim lan. Tövbe tövbe. Oğlum ne oluyor bana ya? Bak böyle heh. Bunu böyle koydun ya. Yanına da pıçık yaparım. Pıçık. Pıçık pıçık yaparım yanına. Pıçık nasıl yapacağım ben? Bıçak nasıl olur bıçak? Bıçak nasıl yapabilirim lan ben bıçağı? Aa. Bundan yapsam. Bıçak yapmayacağım ya. Uğraşamam. Allah bıçakla uğraşamam. Tamam o zaman bir de hemen Nutella kavanozu. Nutella kavanozu nasıl yapacağım ben? Şimdi sen gel. Ne yapacağım lan? Oğlum aklıma hiçbir şey gelmiyor. Mal gibi kaldım. Tamam sen gel o zaman. Nutella kavanoz nasıl olur ki? Böyle şişko bir şey olurdu ya bu. Evet. Dombili bir şey oluyordu bu. Aynen. Aa bak böyle şişko bir şey. Saçma sapan bir kavanoz var bunun. Niye böyle kavanoz yapıyorlar ki? Koy işte bir tane dikdörtgen. Ondan niye ki? Niye böyle bir şey yaptın ki yani, değil mi? Saçma bir şey. Neyse. Nutella de güzel bir şey. Severim. Ama oğlum bu olmadı gibi ya. Vallahi ben bunu yapamadım ya. Ya oğlum ekmek diyorlar ya. Ekmek ne lan? Oğlum ekmek ne ya? Ekmek ne ya? Bak vallahi yine sinirlendim ya. Yani sinirlenmeyeceğim dedim, sinirlendim ya. Bu da kolaya benzedi oğlum. Bu nasıl bir şey oldu lan bu? Vallahi bu kolaya benzedi. Bu olmadı gibi. Dur bir dakika. <laughs> Ben kurtarırım, dur dur. Beyaz şey nerede? Beyaz, bana beyaz bir şey ver acil. Oğlum bak. Ver şunu, ver ver. Heh. Bir dakika kaldı he. Bir dakikada ben başını alırım artık he. İmkanı yok benim buradan iyi bir şey çıkartmamın. Bir de burada hemen kırmızı bir şey. Aa böyle değil. Böyle değil. Kola. Kola oldu bu ya. Vallahi bu kola oldu ya. Oğlum bu kolaya benzer lan. Kapak. Hemen kapak yapmam gerekiyor. Hemen kapak yapmam gerekiyor. Nasıl yapacaksın kapağı? Bunun kapağı nasıl oluyordu? Bundan olsun kapağı da. Bundan olsun kapağı da. Allah gitti. Ananı. <laughs> Kapağa bak. Tamamdır böyle olsun. Oğlum bu ne ya? Ya bu ne oğlum? Ya ekmek ne lan? Ya bu ne, bu ne, bu ne? <laughs> Ekmek. Nasıl ekmek yaptım ama? Aslında baktığında hani konuyu anlıyorsun bak, o konudan belki puan verirler ya. Belki o da yani emin değilim. Böyle olmadı. Yani son dakikada bozdum mis gibi. Son dakikada gittim bozdum yapıyı. Mis gibi ya, vallahi çok iyiyim. Mis gibi hocam. 15 tane çok fazla değil mi? 15 tane fazla hocam. Bekleyecek miyim ben şu an gerçekten? Ha tamam, beklemiyorum, güzel. Az kalsın kesecektim buraları. Aha. Bak bu şeyler, bunlar susam mı? Güzel düşünülmüş susamlar musamlar. Bunu ben de yapabilirdim. Yapmadım. Çok klasik zaten kesilmiş bir ekmek. Ya Allah kahretsin ya. Fena değil. Bak bunu Türkçe yapmışlar lan, güzel olmuş. Bu neymiş? Fena değil. Gitti. Diğerleri yok. Bakacağım onlara. İyi. Harika. Mükemmel. Tamam bu ne? Yapıyı bildir. Yok bildirme. Aa bak adam çok güzel yapmış lan bıçağı. Keşke ben de böyle bir şey yapsaydım lan bıçağı. Oğlum güzel yapmış şerefsiz. Şerefsiz güzel. Bu kesin var ekmeğe oy verdi. Şerefsiz kesin ekmeğe oy verdi.
İyi olarak oy verdim. Bu nasıl bir cümle lan? İyi olarak oy verdin ne demek ya? İyi olarak değil. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Ya ne yaptın sen buraya? Yani bu bizim köyde de var bu, yani inek geliyor bırakıyor. Tabii bu ne oğlum lan? Tezek yapmış. O olmamış bu, yok. Yok direkt direkt bu ne? Reçel mi bu? Evet, reçel kesme tahtası. Oğlum bunlar ya, bunlar güzel yapıyor. Bunlar güzel yapıyor ya. Oğlum bunlar güzel yapmış ya. Vallahi uf, tamam iyi. Bıçak olmamış gibi. Hani bir anlıyorsun ama çok değil, olmamış. Neyse. Ya ben sonuncu oldum yine. Ah benim geldi kolayla şey ekmek. Evet ondan. Acım vallahi acım, biliyorsunuz mu? Acı olmasam böyle olmazdı. Yok olurdu yine, ben yapamam ki ekmek. Oğlum ekmeği ben nasıl yapacağım Allah rızası için ya. Şu anda bak al koyuyorum ekmek, yap desen yapamam ha. Vallahi bak ona bakarak yap desen yapamam. Oo kardeş. Kardeş sen çok yanlış gelmişsin. Sen herhalde Mars'ta falan yaşıyorsun. Bu Mars'ın ekmeği çünkü. Oğlum bu ne lan? Hani seni ben raporlayacağım. Inno parate. Seni ben raporu, bu ekmeğe saygısızlık, bu nimete saygısızlıktan dolayı seni raporladım. Bu ne lan? Bu bıçak mı? <laughs> Bu bıçak mı? Bu ne? Bu ekmeğe benziyor. Ama yani konu ekmek olduğu için benziyor. Ben bunu görsem ben bunu ekmek demem. Yani o yüzden ek olarak değerlendireceğim. Ben konuyu bilmediğim halde ben bunu ekmeğe benzetebiliyorsam bu ekmektir. Mesela bak ben bunu gördüm ya. Ben bunu gördüm bana ekmeğe benzetemem hocam. Çünkü böyle bir ekmek yok. Oğlum bu ne? Sen buraya ne yaptın lan? Lan bu ekmek mi lan? Oğlum bak bu ekmek ekmek değil ha. Vallahi bak. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey yapmaya çalışmış. Bu olmamış bu. Bunu sil, kapat bunu. Bunu gönder. Patlat lan bunu. Oğlum hadi lan bilsene lan, kaç tane oylama yaptık hayvan. Bu ekmek oğlum Pixel'e ben karşıyım. Ben Pixel düşmanı olarak sana eh verdim. Seni raporladım hatta. <laughs> Seni raporladım hocam. Ben Pixel'e karşıyım. Git bak bunun modu var. Onun modunu oyna. Adamları deli lan. Bunun modu var tamam mı kardeşim? Beni sinirlendirme. Bunun modu var. Oğlum bak bu ne ya? Ekmek diye adam şey yapmış. Halk ekmeği yapmış buraya. Bread shop. Bir de o da bread shop, bread shop diyor ya. Öyle bir şey mi var lan bread shop, bread shop? Oh. Bozun hadi yapıyı. <laughs> Ben sana oy vermedim. Senin yapın olmamış. Ben seni oylamada saymak istemiyorum. Bu ne oğlum bu? Tabakta ekmek mi olur ya? Ekmek dedi. Masada olur. Tepsi de olur. Tabakta ekmek. Oğlum bu ne lan? Anlamadım. Olarak oy vereceğim. Çünkü cidden anlamadım. Ben buna ekmek demem mesela. Bu da ekmek değil. Oo kardeş bu ne? He.
Garaja koyulan paslanmış bir otobüs mü bu? Ne bu? Allah Allah. Bak bu fırın buradan ekmek. Oğlum ben senin hayal gücüne osurayım yani, affedersin ama bitti mi lan? Oho, 29 puan. Üçüncülü paylaştık. Evet, üçüncülü, o 3 tane ev veren. Bu 3 tane ev veren çizim ben. Kafan ananı satayım, bir kulaklık düştü yine. Oğlum ben bu kulaklık kıracağım, az kaldı ya. Bak vallahi bak bu kulaklık kırılırsa annesini. 3 tane oğlum eh de değil lan, o kadar değil ya. Eh de vermezsin lan. Eh de değil lan, abartma lan sen de. Eh vermiş bak. 3 E, bir tane fena değil, dur gitme. Bir tane fena değil, 4 iyi, 3 harika, 0 mükemmel. Tam mükemmel değildi. Bence harika da değildi, iyiydi. Fena değil olabilir de. Ne lan, eh de verme, o kadar abartma lan hayvan camış. Ya tamam ya ben gidiyorum. Hadi oğlum bak, yemek olmasın. Nedir? Köprü, uzay, şemsiye, meteor. Aha güzel. Uzay gemisi yapalım. Uzay gemisi yapalım, ben bir tane roket yapayım. Roketi gençlerize. Ne? Ondan. Hadi roket. Hadi roket. Nedir? Nedir yapıyoruz? Tamam. En azından farklı bir konu. Vallahi artık adamları kızmak istemiyorum. Çünkü yemek geliyor ya hep. Vallahi artık kızamıyorum yani. Adamlar beni engelledi bu konuda. Tamam. Yemek gelmesin de yapacak bir şey yok. Nedir yapalım? Bitti. Yaptım nedir? Nasıl oldu? Hani oğlum nedir bu? Ne yapabilirim ki ben? Nedir? Onu yapmayacağım. Tam o saçma sapan espri yapmayacağım yani. Oğlum cidden ben nedir nasıl yapabilirim ki ya? Şimdi bak. Buldum. Vallahi bak çok güzel bir şey buldum. Hemen bana buradan bundan veriyorsun. Şimdi bunlar kule şey var ya, bu kale nedir kalesi? Ya bunlar ayacıkları olacak. Bunlar bacakları olacak. Tamam, bacaklarını böyle yapıyoruz. Yok, bunun bacakları böyle olmayacak. Bacakları böyle olmayacak. Bacakları böyle olacak. Evet böyle olacak, tamam. Düşündüm hemen, hesap, kitap, matematik, biyoloji, fizik, coğrafya, onları kullandım ve buldum. Evet. Tamam. Bunlar böyle gidecek. Bu minyatür bir kale olacak. Bu bildiğimiz kale yapmayacağım ben buraya tabii ki de. Öyle bir şey yapamam yani. Bana bir şey ver, ben yine yapamam. O ayrı bir şey de. Bu minyatür bir kale olacak dediğim gibi. Ufacık tatlı bir kale. Zaten daha ne olabilir ki? Bak mis gibi. Vallahi mis gibi. Daha ne istiyorsunuz lan? Mükemmel. Bunu da etrafına bir tarafına kırmızı, bir tarafına mavi. Nedir da var ya biyomlar. Mavili kırmızılı. Dış yemeli ne yok tam ondan değil de. Var ya bu işte bir Enderman'in doğduğu falan, onları koyacağım. Yani aklıma bir geldi, başka bir şey gelmedi. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu yanlış mı yaptım lan ben? Ha, yok tamam. Güzel. Yanlış yapsaydım çünkü sıkıntıydı.
Bir de tabii ki de bunlara güvenlik açısından korkuluk. Evet, korkuluk önemli hocam. Güvenlik önemli. Korkuluk yapmamız lazım. Şart. Hemen buradan yapıştıran Z. Güzel. Gayet iyi hocam. Bak bak nasıl koyuyorum ha. İyi koyuyorum değil mi? Evet. Şimdi bir de o ne oldu lan? Oğlum ne ara 3 dakika kaldı? Ne ara 3 dakika kaldı? Ben 2 tane blok koydum buraya daha ya. Lan 2 blok koydum lan. Vallahi 2 blok koydum. Başka bir şey yapmadım. Boyun bozuk hocam. Bu oyun düzeltin. Vallahi boyun bozuk. Allah çarpsın bak bu oyun bunu bozmuşlar. Bu olmamış. Bunu yapamamışlar. Neyse ben hemen buradan bunu al, bir de bunu al. Şimdi sen hep böyle dümdüz gitmesini istemiyorum. Biraz doğallık gibi. Ne? Doğal gibi gözüksün. Konuşamıyorum ki. Bir şey diyeyim mi? Türkçe çok zor bir dil ya valla. Türkçe bence aşırı zor bir dil. Hani ama kimse bunun farkında değil. Valla çok zor bir dil. Hop hop. Tamam. Bak gayet iyi hocam. Şu olay mükemmel ya. Valla bu olay mükemmel. Direkt tiki taka diziyorum. 2 dakika kaldı bu arada, ben nane yedim. Ben çok ciddiyim, naneyi kökünden yedim. Kökünden böyle köklü köklü. Yani oğlum bu nasıl olacak lan harbiden de? Bir tane kale yaptım lan sadece. 2 dakika kaldı diyor. Oğlum bu. Oğlum bunu bozmuşsunuz. Bu böyle değildi. Vallahi bak bu çok hızlı sayıyor. Bunu kapatın, bu kovun bunu. Ben bunu sevmedim. Vallahi bozulmuş bu. Dur. Dur hemen bitmesin, dur dur. Bir de buraya buraya, bir de bir tane buraya. Kırmızılı mırmızılı bir tane. Evet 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 evet, hadi. Hadi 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 oğlum hadi lan. Yani nedir işte oğlum, nedir ne olur ki işte. Bir bundan oluyor benim bildiğim. Bir tane ruh vadisi galiba, ruh vadisi. Ondan oluyor. Başka da bir şey olmuyor. Bunları yapsam yeter. Değil mi? Ne gerek var? Kaç dakika kaldı? 1 dakika 20 saniye mi? Ya oğlum ben buna daha ağaç mağaç yapacaktım. Ben daha lav koyacaktım buraya. Lav koyamayacağım. Ağaç yapamayacağım. Sen bana ne yaptıracaksın? Ben 30 konuşamadım. Adam bana veriyor 5 dakikayı. Ben ne yapacağım 5 dakikada? Cidden 5 dakika mı biliyorum lan bu arada? Hiç saymadım. Bakmadım onlara he. Valla bakmadım. Sen gel. Bir de sen gel. Bir de sen. Tamam. Buna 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 buna. Biliyorum bunlar böyle olmuyor da. Yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Ben bunların böyle olmadığını ben de biliyorum. Bunlar böyle saçma sapan bir şey oluyor. Böyle böyle saçmalak, manişakalak ne? Ondan oluyor işte. Yani dandik bir şey oluyor. Çok saçma bir ağaç. Ben de böyle yapayım ya. Heh, tamam. 39, 8, 6. Çok hızlı gidiyor. Bu vallahi bozmuş ya bunu ha. Yasak, bunu kullanmayın lan. Tamam.
Dur dur. Kayma camış. Kayma. Kayma. 30 saniye kaldı ne demek ya? Oğlum çok hızlı geçiyor var, çok hızlı geçiyor. Dur dur. Bak oğlum ben daha ne yapayım ama ya. Ya bir şey diyeyim, zaman kısıtlıydı ya. Zaman kısıtlı olmasa ben burayı mükemmel yapardım da yok. Yani ne yapabilirim ki? Oğlum nerede bu? Bu. Başka yok. Tamam koy bundan. Koy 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 koy. Başka yok mu lan başka? Ulan koyacağım. Bundan. Bundan bundan. Tamam. Bak şöyle baktım da çok saçma bir şey yaptım ya. Hani bak güzel gözüküyor da çok klasik, anladın mı? Buna asla puan vermezler. Daha deminkine verdilerse 3 tane, buna 5 tane 6 tane gider de. Gerizekalı yatak koymuşsun buraya. Buraya yatak konur mu? Allah Allah. Uyuyalım bakalım yatakta. Atladım. Uyuyamıyorum ki. Buraya da portal yapmış. Yani çalışmış. Olur. Bir de böyle değil. Bak ben bundan puan kırarım. Bu blokları yanlış doğru kullanacaksın çocuk. Onlar yanlış. Çocuk ne ya, adam ben ne sinirlendim bu kadar derken bu adam niye yerleri böyle bırakmış bilmiyor musun acaba? Olabilir, bilmiyor olabilir. Buradan lava akıtmış kendince. Yandım Allah kahretsin ya. Dur böyle bakalım. Yok sevmedim bunda. Bu ne peki? Burada bizi sanatçı ne anlatmış? Oğlum bu niye yamuk lan? Bunu ters yapmışsın sen manyak. <laughs> Ters yapmış ya lan, hadi ya oğlum. Sabahtan beri yanıyorum bak. Heh. Güzel. Sana fena değil vereceğim. Çünkü cidden bu arada bak ben bunu söylemek istiyorum buradan oyun yetkilerinde çok kısa. 5 dakika mı 4 dakika mı ne veriyorsunuz? Olmaz hocam, biraz fazlalaştırın. Az fazlalaştırın. Hani dakikayı he. Tamam, doğru cümleyi kurabildim sonunda. Bir dakika, ben sana şimdi bir şey soracağım. Tamam. Zaman az da o lan. Abi hayvan o kadar da değil lan. Yani 5 dakika bile adamlar. 5 dakikada sen bunu yapabildiysen sen bunu hak edersin hocam. Yani bu 5 dakikada sen bunu yaptıysan benim yaptığıma saygısızlık mı? Anladın mı? Yapacak bir şey yok. Olmaz bu. Kabul olmaz. De bir de bir şey diyeceğim. Bu oğlum bu yerleri değiştirseniz de yerleri niye değiştirmiyorsunuz lan? Floor yazacaksınız. Floor floor. Değişik ama. Sana iyi vereceğim lan. Neden bilmiyorum ama iyi veresim geldi. Ben buna iyi verdim. İşte ben buna neden iyi verdim lan? Bakın bu da benim yapım. Nasıl olmuş? Mükemmel değil mi? He? Oğlum hadi birinci olayım artık ya. Hadi lan bak. Telefon çaldı da. Telefonu şimdi fırlattım şeye. Yatağa attım, yatağa böyle direkt fırlattım. Çaldı ya direkt. Burası da siz bunu duymayacaksınız da ben fırlak diye attım. Sonra konuşurum ben. <laughs> Bu ne? Portal, lavlar, birbirine girmiş renkler. O fena değil. Fena değil verdim hocam. Ama ben bu adama bana lan. Ben birinci olmak istiyorum. Hadi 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 hadi. Oğlum bit artık. Al işte geldi bak benim gönlümün nuru. Oh. Nedir abi? Adam ne yapacak ki başka? Bak nedir? Bak koymuş taşları, akıtmış lavları, nedir? Bitti. Nedir bu değil mi zaten? Ben böyle biliyorum ne nedir o. Ha?
<laughs> Oğlum bu ne cidden ya? Adam bak lavda yüzüyor. Saçma sapan hareketler. Oğlum ooo. Oo. Kardeş. Sen çok yanlış gelmişsin lan. Sen baya yanlış geldin. Sen sana kaymışlar. Sana hani ya bir hayvan. Hani bunları yaptın. Bunun yaprağı var onda. Yaprağı. Yani yaprak. Ağaç yaprağı. Yanlış anlamayın. Yani cidden yaprak var lan bunun. Bak bu da ya bundan yapmış. Oğlum bu ne bu kırmızı açık bu tamam o da kırmızı da bu açık bu tavşan kanı bu çay kanı ne? Ondan işte bu olmaz bu sayılmaz. Oy veremedim. Acaba oy veremeyince ne oluyor? Ne veriyoruz acaba adamlara? Oğlum artık bilsin bak. Saçma sapan yapılar görüyorum sabahtan beri. Bu ne bu ne? Ya ben buna nasıl oy verebilirim mesela? Ben buna nasıl oy verebilirim ya? Ben buna ne verebilirim? Ben bunu nasıl değerlendirebilirim ki? Olmaz bu. Yasak. Bu ne? Al işte. Güzel yapmış aslında. Sonuçta cehennem dediğin. Nedir ki gülüm? Ben seni sevmeye göz aldım. Ne? Öyle bir şeydi lan değil mi? Yok ya oğlum ben bunu sevdim. Ben bunu iyi vereceğim. Kesin ben bu beni geçti. Ben ikinci oldum. Ben ilk üçe gelemedim mi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben bu mu birinci oldu? Bu. Bu değil mi? Bu birinci oldu. Ben ilk üçe gelemedim mi şimdi? Oğlum beni çıldırtmayın lan. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Buz almam gerekiyor. Elim kırıldı. Bay bay.
Alnıma yazdı kader, silemedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim, kimseye söylemedim.